Oğlum biz ne yapacağız böyle ya? İşsiz kaldık.
Ya bir Müge Hanım'la Şenay Hanım'la tekrar konuşsan da belki bizi işe geri alırlar ya.
Olmaz. Biz gururumuzla kovulduk. Geri dönmeyiz.
Tabii canım, doğru söylüyorsun ya. Bizim de bir gururumuz var ya. Gerçi aç kaldık ama.
Olsun, sokak köşelerinde donsak da dönmeyiz.
Evet, dönmeyiz canım. Dönmeyiz de ne yapacağız abi ya?
Buldum.
Ne, ne buldun?
Bize yardım etse etse Osman adam eder.
Osman Adam. Gelir mi ki buraya?
E bir deneyelim, çağıralım, gelir belki.
E nasıl çağıracağız?
E şarkısını söyledik mi gelir o.
E tamam. Ne de güzel kaşların var, ne de güzel kasların var. En sevdiğimiz süper adam Osman Adam. Elimizden tutsan çeksen Osman Adam. Yap bizi ünlü, montu ünlü Osman Adam. Dizilere koy bizi, sanat için soy bizi Osman Adam. Meşhur olup çarşıya gidelim, Tarkan ile polemiğe girelim.
En süper dizi.
Karınca yuvası Osman Adam. Senin en sevdiğin Osman Adam.
Sev kardeşim.
Gülüşüne hayran, bıyığına kurban Osman Adam. Dizilere koy bizi, sanat için soy bizi Osman Adam.
Am hı.
Os- Osman Adam?
Gitti.
Ne, niye gitti?
Durmadan gitti, ne bileyim, anlamadım ki.
E, e, hani hani süper kahramandı?
Ya nesi süper kahraman, bıyıklı süper kahraman mı olur ya?
He, hiç. O kadar şarkı söyledik onun için canım.
Ha, dur ben ne yapacağımızı biliyorum.
Ne yapalım abi?
Bunun setine gidelim, basalım.
Basalım canım, oyuncularını da dövelim ya.
Dövelim. Heh, tamam.
Dövelim, setini dağıtalım ya.
Dağıtalım.
Böyle şey olur mu canım?
Memoli'yi sen döv, o kısa boyluyu da ben döverim.
Yok, Memoli'yi Memoli'yi ben dövemem, sen döv en iyisi.
Yok, onu ben ikimiz...